see success in me, you ain't seen the rest. Me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Joey ain't gonna lie, life's tough Try to get by, life's rough Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what i love still gonna try i won't give up still gonna fight until i've won they say i'm way too obsessed and i've got nothing left and i'm not quite there yet but those words they'll regret cause i've got something left and i'm not giving in i will not let them win i won't stop till the end no Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Victor oynuyoruz. Yanımda Dozer var. Hoş geldin Dozer. Hoş buldum. Selamun aleyküm kadarım. Aleyküm selam. Maça geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu arada açıklamaya Dozer'ın kanalını da koyacağım. Abone olmayı unutmayın. Şimdi Victor'un skilllerini bilmeyenler için bir özetleyeyim. Minyon kestikçe, rakip katlettikçe yük birikiyor. Yüz yükü ulaştığında da hemen göstereyim. Şu yükler birikiyor. Yüz yükü ulaştığında da bir skillimizi geliştirebiliyoruz. E'si şu şekilde bir lazer atıyor. Gel sen. Böyle hasarımı vurayım. O da iki seviye oldu. Güzel. Q'su. Kane bende. Q'su hasar verip Kalkan kazandırıyor. Aynı zamanda hareket hızı. Sonraki döz vuruşunu güçlendiriyor. Bu şekilde göstereyim. şu şekilde düz vuruşu güçlendiriyor. W'su bir alan oluşturuyor ve her türlü tutuyor yani. Keser bu benim. Ben yani vuracağım ona bir ya flash attı mı o? Manam yok. Flash'ını atmadı galiba. Aynen. Tamam kanka flash atıp oto attım. Red'den slow yesin diye flash'ı fayda etmedi. Eyvallah farm tuttuğun için. Ee, karakter hakkında ilk görüşlerim çok kırılgan ama kullanabilirseniz çok rahat takım savaşlarını kazandırabilen bir şampiyon. Şöyle elimi atacağım. O da vurdu. Ultimi basacağım. Öldü. Süper. <laughs> W'sü şöyle bir alan oluşturuyor. İçinde bir sürü bulunanları da sarsam ne Kane bana gelebilir. Doğruduk base atışat. Okay, botta şu anda. Kane bot'ta Bana çizimimi bitirip buradan alacağım. Hatta diğerini alırsam. Okey. Okay. Ama güzel oynuyor. Amum arada... loser Tam loser. güzel ee, hayatında ilk defa Amum oynuyor. Combo olsun diye zorla aldırttım ona. Bizi ne hale düşürdü be. Spagetti ile kafa atıyorum ya. Beni izlesene ama spagetti ile kafa atıyor karakter. Biliyorum biliyorum. Hı? Çok dürtüyor ya. Rakipte de olsa. geliyor. Takımda da olsa. Blue alayım. Flaşım geliyor. Bulalim sana direkt ben şey yapacağım. Flaşla geleceğim, kestireceğim onu. Midi, 10 saniye şu an. Edeyim. Şöyle E'mi bastım. O da hasar yedi süper. Biraz geride oynayacağım. Şöyle doğru gelmesini istiyorum. Tut. Gördüler beni. Gördüler beni. Gördüler. Ay, güzel combo olalım Şey evet, bastım. Neyse okey. Okey aynen. Güzel oynadın aslında sen ya. Kalkan bastı ya. O sıkıntı oldu. Ultisini basacak şekilde. Gelirsen kill alırsın. Olay ya. <laughs> Bunu da aldık. Yok mu biz? Bir şey diyeyim mi? Özellikle kill almadım sen alacaksın diye ya. Keşke görseydin Valla. Güzel ama Trash'in görmesi lazım beni. Çok iyi kaçtım be. Şu canı alacağım. Beni çekmesin şimdi ben de. Mid'deki okay. farmı oynayacağım hemen. Sonra base'imi atacağım. base atıyorum. Buradan da gelecek zaten. Şerefsiz ya. Öldü o. Griff'te start versene direkt. Gel. Yani. Alalım. Darius'ta da yedi <laughs> yüksek ihtimal. Ha çarpın hocam. Aslında item yok ya. Aldım. Tam. Tamam abi Darius oynarız. Tanklayacağım gel istiyorsan. Almıyorum kili. Çok iyi. Neye kaldı lan o? Tutuştur mu kaldı? Tutuştur dur herhalde bilmiyorum. Çalayım mı? Al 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 istediğini al. Gel şu Viktor'u oynayalım. Gerçi şey o, bu denemiştir. Uyanmış ruh, yiyen almış. Ama mana'm sıfır, söyleyeyim onu. Smite atacağım direkt. Ultiladım bir de. Ama aldım ben. 4-0 oynuyoruz. Mejai'ye de gidebilirim aslında. Bakayım 1800 gold istiyor. Şöyle bir şey yapsak. Okeydir. Ejderi oynayalım. Bence blue'una gitme şu an ya. Kanka Blue saydım duruyor ya. Ejderden daha önemli. Okyanus bir şey ifade etmez bizim için. İfade eder. Ejder ruhu önemli. Kanka Blue'suz mana bitip duruyor ya. Şu ya alayım geleyim o zaman. Ölmezsen geçit attım. Kaçtılar. İçine girerler diye de İşte orada yani. burada. Öldü o. Ben de öldüm. Ultisi yoktu onun. Ultim dönüyor. Ultim dönerse yaparım bir şeyler diye düşünüyorum. Alırsınız ya çok rahat. Beni Victor'un kesmesi kötü oldu. Şatlandımı aldı. Güzel ulti <laughs> ama... ...takım eksik olduğu için... ...hasar yok. Cait'in şey kötü ya tıraştı. Neyse yapacak bir şey yok. Thresh yine. Fena değil. <laughs> Botlarımız. Orada takip edebilseydim daha güzel olurdu. Nice. İmit kulesi gidiyor. Helalisin. Victor oraya bakıyor haberin olsun. Ben midi tutacağım midir. Bence çık oradan. Ha tamam Viktor gelmiyormuş. Hasarım yetmeyecek ama. Viktor'un ultisini aldım. Ananı sikeyim bu hasar mı? Hasar değil hayvan gibi can çekti. Viktor'a geliyorum. Ejder artık alabiliriz. Victor'un ultisi yok onun infosunu vereyim sana. Bari yere bastı. Geliyorum. Kaçtım. Bunları ha. aldım ben. <laughs> ultisi de yok benim. Güzel. Helal. Ultiyi getireyim şöyle. Çok güzel be. Bu Victor'u da ben alacağım ya. Al hocam, senin olsun. Hadi. İstiyorsan gelsene al, kesmedim hala. Ben be izleyeyim oğlum. Ya sen, sen yok musun buralarda? <laughs> Al senin olsun deyince ben de zannettim sen buradasın mefe bakmıyorum. Çok var pardon. Hiç sıkıntı yok. Şuraya şu şekilde oynayacağım. Çok iyi. Victor sen de gel. Başka kim var? Kimse yok güzel. Kane var. Kane'in ultisi yok. Gelecek o şimdi. Thresh'le uğraşıyor Kane. <laughs> Ay kita mekanik istiyorsun ha? Oy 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 oy. <laughs> Mal ettim adamı ya. Ekranı kemiriyordur şu anda. Bu Viktor'u da keseceğim. Uf hasara bak ya. Fulcan attım. Görüş alacağım. <laughs> Galio'yu kesebilirim. Çok çok zor, çok zor. Büyü direnci var. Geliyorum arkana. Stun yedi. Süper. 15 -1. Geliyorum ona. Darius 5 tek ona biraz dikkat et. <laughs> Neş indirebiliriz ne diyorsun? Neşe ya FF, FF verdiler FF. böyle <gülüyor> maç. <gülüyor> Yine video çıkmadı. Yo çıktı çıktı güzel video. Bence Viktor'un gücünü yeterince anlatabildim. Bir de bunun late'i var. Onun için önceki videolardan kesit koyacağım hasar tablosuna bakalım. Ondan sonra videoya noktayı koyalım. Tahmin etmek istiyorum. Bence 45k hasarım var. 45, 13 dakikalık bir oyun için fazla. 36, 37 civarı bir şey diye diyorum ben. Bakalım. 32. 32. 13 dakikada hatta Daim, 12 dakikada full item olmadan 32 bin hasar atmışım. Sadece 2 temsili yaptığımızda 23 23, %70 ürünleri de şu şekilde göstereyim. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bu da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.